Sabaha kadar buradayım bugün. Buradayım bugün.
Bir sonraki sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Nasıl çalışmalıyım bilmiyorum. Peki eksi, başarılı olmak için çok çalışmam gerektiğini biliyorum artı. Arkadaşım o zaman buraya ne gelmesi lazım? Düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade gelmesi lazım. Ama bize getirilemez dediği için ama düşüncenin yönünü değiştirir. Yalnız değiştirir. Ancak değiştirir. Halbuki destekleyici bir ifadedir. Parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinden itibaren düşüncenin yönü değişmektedir? Kardeşler aynısını yapalım mı? Bak burada. Ama varsa düşüncenin yönü değişir. Bak bu kadar. Daha öncesinde çözmedim gerçekten. Yani böyle, böyle pat. Bu konu çok kolay yani. Bazı konuları evet biz de böyle oturup harıl harıl okuyup böyle ince detayını bulmaya çalışıyoruz ama bunda öyle bir şeye gerek yok. Arkadaşlarımızla pikniğe gideceğimiz gün konusunda bir türlü anlaşamadık. Eksi, herkes farklı bir gün istiyor. Artı. Arkadaşım burada eksi artı ifadesi var ama işte burada mesela bizi Tonga'ya düşürebilir. Çünkü, çünkü ifadesine dikkat edelim burada da. Bir türlü anlaşamamamızın sebebi neymiş? Herkesin farklı düşünmesiymiş. Çünkü herkes farklı düşünüyor. Bir türlü anlaşamıyoruz. Niye? Çünkü herkes farklı düşünüyor gibi. Bu görselle ilgili kurulan cümlelerin hangisinde geçiş veya bağlantı ifadesi bulunmaktadır? Ne arıyoruz? Ama fakat lakin arıyoruz. Yağmur gittikçe hızlanıyor. Üstelik arkadaşım burada var. Bulunmam, bulunmaktadır diyor. Ben altını çizmişim kendi kafam kaydı. A'da bulduk o zaman. Bu kadar. Bak ama falan olsaydı burada burada da olurdu ama bak gördüğünüz gibi ama fakat lakin hatta üstelik sonuç olarak sonuçta ifadesi yok. Allah'ım burasını şu an Beylikdüzü'ne benzettim ya. Ve burası metrobüs falan. Hey git hey. Az kaldı az. Seni sevdiğimi biliyorsun artı. Bu her davranışını onaylıyorum anlamına gelmez. Eksi. Artı eksi ne olacak? Düşüncenin yönünü değiştiren ifade olacak ama. Yemek çok azdı. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa düşüncenin yönü değişmez. Fakat değiştirir, ama değiştirir, ancak değiştirir ve değiştirmez kardeşler. Bu sorularda hiç zaman kaybetmemeyi öğreneceğiz. Gerekirse ben size farklı kaynaklardan test atacağım. Arkadaşlarım bu hale geleceksiniz. Sorular da bitmiş. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.